Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho. Bugün sizlerle yeni bir gizemler ve bilinmeyenler videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta değişik yine kulüplere gireceğiz arkadaşlar. Önceki bölüme 15 like gelmiş. Tam 15 like gelmiş arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bu arada dün ben tam 2 tane video attım ama 2 videoda da bir sıkıntı oldu. Bir videoda ses gelmemiş arkadaşlar. Videonun sesi gelmedi. Diğer videoda kaldırıldı arkadaşlar. Yani kaldırmak zorunda kaldım arkadaşlar. Yani onun da sesi gelmiyor. Birkaç sokuntu oldu. Sıkıntı oldu. Sokuntu ne ya? Sıkıntı oldu video ile ilgili. O yüzden dün video gelemedi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Her gün video gelmeye devam edecek arkadaşlar. Dün video atamadığım için gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Çokça özür dilerim. Şimdi yine garip, çok garip kulüplere bakacağız ve kulüplerden biri de YBJ ve Laz'ın lanetlediği, yasakladığı bir kulüp arkadaşlar. Yani Laz'ın açtığı, yasakladığı bir kulüp arkadaşlar. Onu da en sonunda göstereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Abone olup da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, çok iyi gelişiyoruz. 700 abone biraz az kaldı ya. 650 abone az kaldı en azından arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. 15 like gelirse devamı gelir diyorum. Ve ilk kulübümüzün kodunu girmeye başlıyorum. Q, U, 8 ve V. Tamam. Ha, kulüp Garman diye bir kulüp arkadaşlar. Lord Enzel'in eski videonu izliyorsanızdır biliyorsunuzdur. Titu diye bir başkanımız var. Bu kulüp bir yıldır 30 kupa. Bir yıldır böyle açıklaması her şey aynı ve bir yıldır bu adam 3 karakter olmuş. 2 karakteri vardı arkadaşlar. Şimdi gelelim, bu adam 30 kupa. 30 kupada Jesse ve Brock'u alman imkansız kardeşim. Ve 30 kupada geldi, Nita'nın gelmesi lazım galiba. Bilmiyorum, 30 kupada Nita'nın gelmesi lazımdı. Aynen. Bu adamın da Nita yok ama. Bu nasıl bir çok çok garip arkadaşlar bu arada. Bu çok garip arkadaşlar. 30 kupada geldi, Nita'nın gelmesi lazımdı ama bu adamda Nita yok. Bu adam eskiden hesabı açmıştır belki. Bu karakterleri eskiden arkadaşlar kupalı karakterleri kupalı diye bir şey yoktu. Onlar da kutudan çıkıyordu. Şu Jesse, Brock ve onların da bir rütbesi vardı. Onlar da bir kupadan çıkıyordu arkadaşlar. Ama artık kupalı karakter oldu. Eskiden çıkarmıştır belki. Nita niye çıkmadı? Nita öyle çıkmamış olabilir. Bilmiyorum. Gayet değişik arkadaşlar. Gizemli bir kulüp. Yani bu kulübün gizemini çözelim arkadaşlar. Bence eskiden açılmış bir kulüp ve eskiden açılmış bir hesap. Şimdi şöyle P 8 V V 2 ve Lambo L arkadaşlar, kağıda bakıp diyorum. Band of Brother. Evet, sonunda yabancı bir kulüp. Diğer kulüp de belki de yabancıydı. Büyük ihtimal yabancıydı. Tüm kulüpler resmen yabancı. Sondaki kulüp dışında. Bundan sonra Laz'ın dediği kulübe geçiyoruz. Neyse bakın, adam 0 kupa ve adamda Jesse var ya. Bu Jesse çılgınlığı ne oğlum? Herkeste Jesse var. Ne Jesse'ymiş arkadaş? Adam 0 kupa bak. Şimdi bu eski de olamaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü 0 kupada Herhangi bir kutu açamazsın çünkü kupa yolu da yok da bir kutu açamazsın yani. Eskiden Brawl Pass alsa büyük kutu açabilirsin direkt. Brawl Pass'e başlayınca büyük kutu veriyor ama yani o zamanlar büyük kutu da yok. Şey de yoktu. Brawl Pass de yoktu. Jetonla biriktirmiş olamaz. O zamanlar jetonla kutu açıyorduk. O bilir. Ama sıfır kupa yani jeton biriktiremez. Jesse nasıl almış? Bunu asla kimse öğrenemeyecek. O zamanlar kupa yolu diye de bir şey de yok. Zaten kupa yolu olsa da alamaz yani. Çok değişiksin sen Maverick. Maverick sen çok değişik bir adamsın. Yani gerçekten fena değişik bir adamsın. Ya açıklamaya da ne yazmış hiçbir şey anlamadım ama neyse bir sonraki kulübümüze geçelim. Laz'ın lanetlediği Noob YBJ kulübüne geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada like atmayı ve abone olmayı da unutmayın gang. Tamam G 0 mı? 0 tamam 8 R 2 ne uzunmuş lan bakayım. Heh, Noob YBJ işte bu hayalet grup. Bir zamanlar Türkiye birincisiydi. Harbiden de Laz'ın o videosunu izlediyseniz bu kulübü Türkiye birincisi yapmış lan adam. Adam bu kulübü Türkiye birincisi yapmış ve şu an kulüp bir hayalet kulüp. Kulüpte kimse yok arkadaşlar. Kimse yok ve kulüp hala kalmış. Kulüp kapalı, kimse gelemiyor. Çok gıcık bir şey ya. Kulüp kapalı böyle. Kimse gelemiyor. 25.000 kupa istiyor zaten. Yani çok değişik bir hayalet grup arkadaşlar. Bu kulübü de böyle ID, bu ID'leri yazarak görebilirsiniz arkadaşlar kulüpleri. Yani Laz'ın lanetlediği Noob YBJ kulübü ya. Çok değişik arkadaşlar. Bu arada bak. Yani bu kulübün de bir sırrını çözeceğim ben. Bu kulübün sırrını çözmek için bir hayalet kulüp oluşturmamız lazım. Hayalet kulüp oluşturmak için de arkadaşlar. Yani bu video genelde 15 like istiyorum ama 20 like gelirse kendi hayalet kulübümü yapıyorum arkadaşlar. Yani 0 kişilik bir kulüp yapıyorum. Kulübe ID'sini girince kulübün ID'sini kulübü görebileceksiniz ama kulüpte 0 kişi olacak arkadaşlar. 0 kupa, 0 kişi ama kulüp hala olacak arkadaşlar. Kulüp hala bir yerlerde olacak arkadaşlar. İşte bunu yapmamı istiyorsanız 20 like gelsin. Şimdi arkadaşlar yani ne hakkında konuşsam bilmiyorum. Bu maçı biraz odaklanacağım. Poco atarsın. Bu arada orada olsaydım ben çok güzel gol atarım. Sen de bence atarsın. Kaleye gir. Vur. Aga Poco nasıl atamadın ya? Aga sinirli emojim de yok. Poco'ya sinirleneceğim. Aga yok atamadı bu Poco, iyi oynamıyor ya arkadaşlar. Bakın bakın bak şimdi nasıl gol atıyorum. Bakın iyi izleyin. Şöyle aga dur ben bir trickshot deneyecektim. Trickshot denemeden bir deneyeyim ya. Gol atardım genelde ya. Bilmiyorum atabilir miydim bilmiyorum ama. Poco sen o az önceki gol senin atamadığın gol beleşti Poco. Beleş goldü yani. Vursan gol yani. Dümdüz vursan gol ya. Sen sadece dünden dümdüz vurmanı istedik Poco. Onu da yapamadın sen yani. Anlamadım ki ben seni Poco ya. Neyse önemli değil. Şimdi arkadaşlar isterseniz videodan çıkabilirsiniz ama buraya Has Tayfa izlesin. Has Tayfa buraları izliyordur. Has Tayfa izleyenler buraya peynirli ekmek yazsın. Peynirli ekmek yazanlar Has Tayfa'dandır arkadaşlar. Has Tayfa. Has Tayfa yorumlara peynirli ekmek yazar. Çünkü Has Tayfa adamdır. Peynirli ekmek yazmayan Has Tayfa'dan değildir. Ya da bilmiyorum zamanı yoktur. Çok da önemli değil çünkü bu kısımlar ama yine de siz buraya kadar izliyorsanız zaten yorumlara peynir ekmek yazmışsınızdır.
Şimdi dur. Poco can basman iyi oldu. Heh. Poco bir işe yara ya. Biraz şöyle. Sen ölme Poco. Sen ölmeseydin çok iyi olurdu. Aga şöyle bir trick shot atmaya denedim olmadı. Ya dümdüz gol atabilirim ya. Trick shot'a ne gerek var ya? Dümdüz gol atabilecekken kim trick shot atmak ister ki mesela? Hadi dümdüz gol atayım mesela ya. Hadi takım. Poco. Şimdi Daryl orada topu. Ha Poco Poco Poco. Tamam sana suçlamıyorum. O golü atmam biraz zordu. Yanında iki kişi var. Böyle ayı gibi Daryl ve Stu var yani. Tamam, bir şey yapmanı beklemiyordum. Sıkıntı da. Ne sıkıntı yok. Sen rahatla Poco. Zaten 20 saniye kaldı. Bu 20 saniye dayanabileceğimizi düşünüyorum. Bizde o yürek var takım. Bizde o güç vardır inşallah. Gol yemeyelim. Çok fena şu an geliyorlar. Ölmememiz lazımdı takım. Ölmemek. Tamam. Devam yaptık galiba. Ha, hadi biraz dalga geçelim adamlarla. Ha ha ha. Bak attım, bak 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 şu an attım Daryl bak. Ha. Dalga da geçtiğimize göre arkadaşlar, videomuzun artık galiba sonuna gelebiliriz arkadaşlar yavaş yavaş. Bence çok gizemli ve mükemmel bir video oldu arkadaşlar. İnşallah bu videonun sesi gelir diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın gençler. Bu arada 8 dakika olmamış video. Ben her videoyu 8 dakika yapmaya çalışıyorum ama bu video 8 dakika olmasın ya. Hadi arkadaşlar, bu video o kadar önemli değil. Bence 8 dakika olmasın bu video ya da olsun arkadaşlar. Günün sorusunu sorma vakti geldi. Unuttum bak. Unutacaktım arkadaşlar. Günün sorusu altın Mecha Bo mu yoksa altın Mecha Crow mu arkadaşlar? Bunu da yorumlara isterseniz yazabilirsiniz. Hangisi daha iyi, hangisinin daha iyi olduğunu öğrenmek istiyorum. Altın Mecha Bo mu yoksa altın Mecha Crow mu arkadaşlar? Bence ikisi de birbirinden güzel kostümler. Neyse artık bence video 8 dakika olmuştur değil mi? Aynen arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.